Arkadaşlar ben Okan, bugün sizlerle Clash Royale'de hemen şöyle göstereyim. Klan sandığı açacağız. Dün klan sandığını bitirdik. Klanımızın adı X3DR. Herkes klanımıza davetlidir arkadaşlar. Bakalım kaç kişi varmış. Hemen bakalım. 46 kişi, 1800 kupa artı alıyoruz. Şunların hepsini çıkaracağız zaten. 1800 kupası olmayanları çıkaracağız arkadaşlar. Burası sandık dolu. Burada sandık var. Bir tane bugün efsaneyi çıkartmak istiyoruz. Bir de şunu söyleyeceğim. Ben normalde Blue 80 çekip facecam falan eklemeyi düşünüyordum. Blue 80 açamadım, o yüzden telefondan çekmek zorunda kaldım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Eğer daha fazla Clash Royale videosu istiyorsanız like atıp yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hemen şuradan bir dakika, ben bunu en son açacağım. İlk önce hemen başlayalım ücretsiz sandıklardan. Hemen açalım. Bazılarının ücretsiz sandıktan efsanevi çıkıyor ya. Bizde o şans yok ki. Ezikleri hemen açalım arkadaşlar. Hatta şöyle oyun sesini full kısayım ya. Video sesi engelliyor olabilir. Hı. Hadi. De ben buradan ne umuyorum ki? Altı sandık. Yok abi, bunlar değiş yok ya. Bizde bal var mı ki bunlar çıkacak? Hadi bebeğim. Hadi. Hadi lan. Hadi. Yok be, bunlardan da bir şey çıkmadı ya. Bakalım ne varmış markette. Bunlardan çıkarsa bunlardan alabilirim ya. Level'ını yükseltmek adına. Hemen devam edelim. Bu da benim destem arkadaşlar. Çok iş görüyor deste. Siz de kullanabilirsiniz bu desteği. Önden mesela bunlarla bunlar arka arkaya bir salıyorum. Çok efsane oluyor yani. Hemen şöyle devam edelim. Taş sandığı zaten aralarının en iyileri. Belki bundan bir şey çıkar. Hadi bebeğim. Boş. Taş sandığından da bir şey çıkmadı. 401 tane oldu. 100 tane, 99 tane daha şey biriktirsem, ne diyeyim buna, taşlardan biriktirirsem buraya biliyorsunuz sadece efsanevi çıkan sandık şey geliyor. Ondan alırım, coşarız arkadaşlar. Çok süper olur. Şimdi arkadaşlar en ama en efsanesine geleceğiz. Yani bu en efsanesi. Bunu açacağız şimdi ama arada bir maç yapalım. Ben çok heyecanlıyım. Sizin heyecanınızı yatıştırmak için hem kadromu göstereceğim hem de şurada bir maç yapalım. Ah, çok heyecanlandım. Hemen Prens'i göndereceğim ilk başta. Yenilsek de yenilmesek de önemli değil. Kanki sana şunları göndereyim. Şuradan Prens'i atayım. Yok, seni atayım şuradan. Tamam. Aha, büyücü attı adam. Bittik bittik bittik, orası öldü. Şu büyücüyü alsak. Hayırlı olsun arkadaşlar, kule gitti. Hadi bebeğim, alın büyücüyü. Tamam. Oklar da olsun.
Adamsın. Şimdi biraz bekleyelim. Ya oğlum ya, adam çok iyi geldi. Çok ama çok iyi geldi, gitti o kule. Pat. Sıkıntı değil ya aslında. Benim için bir sıkıntısı yok buranın. Tamamdır. Biz hücum yapamadık ya. Ben başta hatalı başladım. O klan sandığından inşallah efsanevi mezarı çıkarsa bayağı sevinirim ama efsanevim yok. En azından bir efsanevi çıksın ya. Onu çok istiyorum arkadaşlar. Bir efsanevi çıksın en azından. Biz de yolumuza bakalım. Evet. Güle güle. Keşke bilgisayar çekebilsem. Facecam eklerdim. Daha güzel olurdu. Şimdi facecam de yok. Biraz kötü oldu. Yani Clash Royale videolarında facecam'siz olmaz yani. Şuradan hemen. Seni göndereyim buradan ya. Buna ben şey... Ne yapsam? Şu an bakta kaldık. Büyücüye bir şey yapmayacağım ama oradan prens geldi. Şunu şöyle yaparsam prens. Sana güle güle prens. Onları alırız. Tabii hem kuleyi aldım. Lan iki tarafa hasar verdim de. Bunlar adam bir şey yapmazsa alırız oraya. Alamadık maalesef. Gelin önüme gelin. Gel tamam. <coughs> Size bir şey atalım. Ulan adam kaç yıl şeyin var senin ya. Benim tüm iskeletleri aldı. Hadi kardeşim git al gel. Bir tane iki tane kule kaldı yani. Şurayı bir tanesi de buradan göndereyim. Bir tane daha vur, vur bir tane daha. Allah kahretsin. Vur. Lan. Oğlum. Ekran dondu ya. Adam ilk kulesi aldım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ulan adam aldı ya. Son anda çok güzel çevirdim ama adam aldı. Son anda çok güzel çevirdim. Sol tarafı tutabilseydim alırdım maçı. Adama zaten şey oldu. Neyse hemen geçelim, bizim şeyi açalım. Evet, Allah'ım ne olsun güzel bir şey çıksın. Evet, 3000 altınımızı aldık. 32 tane var. İhtiyacım yok. İhtiyacım yok. İhtiyacım yok. Ya şimdiden destansı. Efsanevi gelecek gibi durmuyor arkadaşlar ya. Ya abi ya, çıkan şeylere bak ya. Telefonu açacağım şimdi ya. Ben bir haftadır şu sandığı bekliyorum. Çıkan şeylere bak ya. Oğlum şu çıkan şeylere bak ya. Kullanmıyorum zaten, iki tane efsanevi çıktı. En az 4 tane efsanevi diyor, bana iki tane efsanevi gönderdi ya. En kullanmadığım ne varsa onu açık yemin ederim ya. Goblin şey ne, fıçısı nedir? Ben kullanmıyorum Goblin fıçısı ama kullanabilirim yani.
Üzüntülüyüz. Mutsuzuz. Hemen buradan neyimizi yükseltelim? Aynayı değil de Goblin fıçısı 2 level mi yapsam? Biraz Goblin fıçısını kullan. Aynen lan, Goblin fıçısını kullanayım. Bunu 2 level yaparsak güzel olur. Mesela dur, okların yükseltmesi gelmiş. Okları hemen bir yükseltelim. Tamam, 7 level oldu. O Goblin fıçısını kimin yerine kullanabilirim? Mesela bunun yerine Goblin fıçısı kullanılabilir. Nerede fıçı? Fıçı nerede lan ha? Yani aynı iksir istiyorlar. Bunları da kullanabiliriz onun yerine. Yani pek istediğim bir şey çıkmadı yani. Üzüntülüyüz. Aga adama mezarlık çıkmış ya. Neyse arkadaşlar, daha çok Clash of Royale videosu istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Burada Goblin fıçısı dolduğundan benim. Kaç tane kart lazım? Ha dur, Goblin fıçısını yükselteyim sizin önünüzde bir kere. Tamam, Goblin fıçısı da 2 level oldu. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atın ha.